Merhaba Burcu.
Merhaba.
Yağmurlu bir hava olsa da Moeva'nın yaz enerjisini taşıyarak güzel bir sohbet edeceğiz.
Evet,
Ee, önce ben markanın hikayesini detaylıca dinlemek istiyorum. Çünkü hem yurt içinde hem yurt dışında adım adım çok e, büyük başarılara ulaşan bir marka. Üç kişilik e, bir ekiple markayı çok güzel e, bir yerlere taşıdınız yıllar içerisinde. E, arka plandaki hikayeyi, bu zamana kadar olan süreci böyle heyecanla dinlemek istiyorum senden.
evet. Tabii ki. Biz yirmi dört yaşında başladık, bu şirketi kurduk. Zaten üçümüz beraber Londra'da okuyorduk. En yakın iki arkadaşımla beraber kurdum. Onlar Regent Üniversitesi'nde business okuyorlardı. Ben de Saint Martins'te tasarım okuyordum. Böyle bir hayalimiz vardı. Hep beraber bir şey paylaşmak, bir şey yaratmak istiyorduk. Bu neden mayo olmasın dedik. Çünkü hepimizin çok sevdiği bir üründü. Yazın yani hiç bıkmadan e, aldığımız, kullandığımız bir ürün. O yüzden çok sevdiğimiz bir şeyle başlamak istedik. Tabii Londra'da başlamamızın çok etkisi oldu. Yani global pazarda ilk başta zaten Türkiye'den önce e, ilk satışımız mesela Dubai'ye yaptık.
Hmm. Hmm.
Dubai'deki kısmı. Ondan sonrasında işte ilk Vogue U K'de çıktık falan gibi. Zaten marka bizim e, istediğimiz bir şekilde.
Aslında oradan geldi.
Evet, oradan başladı. Özellikle Doğuş grubunun ve Informal'ın da bizde çok önemli bir yeri var. Onu söyleyebilirim. Çünkü Türkiye'de ilk satmaya başladığımız lokasyon da Informal'dı.
Hı hı.
Ve en başından beri bizim için çok önemli bir yer oldu. Çok güzel ilişkiler, bağlar geliştirdik. Şu an bu seneye kadar geldi. on sene oldu bu sene. Ve çok keyif aldığımız bir macera oldu.
Süper. Şu anda yurt dışında birçok farklı noktada satışınız var değil mi? Hangi ülkeler?
Şu anda aslında kırk iki ülkede satıyoruz. Yani bunların hepsini tabii saymam biraz zor ama öncelikli olarak yani en evet en dominant olduklarımızı söyleyebilirim.
Evet. Bölge olarak.
İşte bu Middle East bölgesi, yani Dubai tarafı bizim için çok iyi bir market. Hatta şu an ilk mağazamızı da orada açıyoruz. Daha doğrusu yurt dışındaki ilk mağazamız diyeyim.
Aa, harika.
İlk mağazamız Bodrum Mandarin Otel'in içinde.
Hı hı.
Ee, onun dışında tabii Rusya, Ukrayna pazarı, Amerika, Almanya, İngiltere, Fransa. Onlar bizim için çok önemli marketler. O sebeple dolayı da hani birçok ülkede satmanın avantajını o anlamda yaşıyoruz diyebilirim.
Hı hı. Aslında çok belli bir döneme hitap eden bir marka. Mayo, yaz, işte tabii ki onu tamamlayan parçalar, e, pareolar, kaftanlar vesaire de var. Ama böyle hiç düşündünüz mü daha farklı markanın şeyini geliştirmeyi, yoksa hep aslında var olan ürün neyse onu daha iyiye taşımak mı hedefiniz? Mesela materyaller konusunda e, yeni arayışlar, işte daha sürdürülebilirlik o tarafta da aynı şekilde devam ediyor mu? Diğer tekstil gruplarında olduğu gibi.
Çok spesifik bir kumaş çünkü.
Ya biz
Hani o tarafta da yenilikler vesaire e, gündemde mi?
Ya şöyle zaten yani teknolojiyle beraber aslında tekstil de çok fazla değişiyor.
Hı hı.
Biz mutlaka her sene e, yenilikleri takip ediyoruz. Fuarlara katılıyoruz, işte trendleri takip ediyoruz, neler yeni çıkmış mutlaka takip ediyoruz.
Hı hı.
E, bizim on senedir aslında mayo ile başlamış olmamız ve on senedir mayoyu yapıyor olmamız bizi tabii ki de bu anlamda, yani teknik anlamında çok daha üst düzey taşıdı diyebilirim şey olarak.
Evet, çünkü artık bir şeyde çok profesyonel oldunuz.
Yani tabii ki yani bir şeye tamamen spesifik olarak yoğunlaştığın zaman hani her şeyin atıyorum kalıp anlamında olsun, materyal anlamında olsun çok daha derinine inmiş, daha bilgili oluyorsunuz.
Hı hı.
E bunun haricinde bizim aslında hep bayan mayo e, ve plaj giyim markası olarak daha çok tanınıyoruz. Çünkü böyle çıktık. Ama bunun yanında tabii bizim kids ve erkek gruplarımız da var ki özellikle erkek mesela şu anda neredeyse kadına yetişmiş durumda.
Hı.
Çok iyi gidiyor satışları. Kids zaten bizim geçen sene başladığımız daha çok yeni bir bebek bir proje. E, onun da satışları çok güzel gidiyor. İşte anne kız kombinleri, baba oğul kombinleri falan. E, onlar da çok satan bir grup olma yolunda ilerliyor.
Aslında sen de onun deneyimleyince onu da dahil etme şeyi hızlanmıştır diye düşünüyorum, değil mi?
Ya evet evet aynen. Hatta doğru evet benim de iki sene önce bir kızım oldu.
Bebeğinle birlikte.
Ee, onunla beraber zaten hatta ilk üretilen mayolardan bir tanesinin adı da Nil'di, benim kızımın adı.
Ya çok güzel.
Onunla beraber tabii dediğin gibi yani deneyimledikçe insan e tabii ve çok daha iyi anlayabiliyorsun aslında annelerini aradıklarını.
E tabii hayatın içinde deneyimleyince onun ihtiyaç olduğunu anlıyorsun. Evet. Evet.
Onları da tabii ki yansıtıyoruz. Bunun haricinde tabii mesela kalıplara ve modellere göre özel kumaş seçimleri, erkeklerde mesela çok işte bir dakika içinde kuruyan mesela kumaşlar kullanıyoruz.
Hı.
Erkekler o anlamda çok memnun oluyorlar diyebilirim.
Hı hı.
E kadında mesela şey, yani toparlayıcı mesela sıkı korse etkisi gösteren kumaşlarımız olduğu gibi mesela böyle incecik sanki giydiğinde hiç yokmuş gibi hissettiren kumaşlar falan var.
Hı.
E bunun haricinde dediğin gibi mesela sürdürülebilirlik aslında şu anda günümüzdeki en trendlerden bir tane, en büyük trendlerden bir tanesi.
Evet.
E biz hani bunu hem bu sebepten dolayı hem de aslında bir e, sorumluluk olarak hissettiğimiz için yani bunu sadece tasarımlarda ve materyallerde değil aslında hani çalışanlarımızla olan etik anlayışlarımıza bile yansıtmaya çalışıyoruz.
Bakış açısı olarak. Hı hı.
Paketlemesinden tutun işte çalışma şartlarına, ortamına kadar e, her şeyi aslında birazcık daha sürdürülebilir bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, tabii bu bir geçiş yani bu hemen bir günde olabilecek bir şey değil.
Tabii ki.
Ama biz de üstümüze düşeni evet yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz.
Çünkü evet, on yıl çok önemli bir e, süre. İşte üniversiteden tanışan üç arkadaşın kurduğu bir marka şu an e, işte kırk iki ülkede satıyor. Bu hani marka sahibi olarak şu an böyle dinlediğimde beni de çok heyecanlandırıyor. Böyle tüylerim ürperiyor falan. Çok da fazla girişimci var. Özellikle girişimci kadınlar bu sosyal medyanın, bu dönemin gücünü kullanarak bir sürü adımlar atıyor, markalar kuruyor. E, yani elbette bu liste çok uzundur. Böyle kısaca nasıl cevap verilir ben de bilmiyorum ama e, bu yolda yeni adım atanlar, hele de bugünün şartlarında markalara, kadınlara, kadın girişimcilere neler söylersin?
Ya şöyle, bu işe girmeden aslında insanın gözü bence çok daha fazla korkuyor.
Evet.
Ee, ama ya girdiğiniz zaman bence belli bir çaba kesinlikle sarf etmek gerekiyor. Hatta seninle de konuşuyorduk. Bence sen de en zor kısmındasın diye.
Evet.
Ya ilk birkaç sene bence gerçekten en zor kısmı. O, o kısımda kesinlikle pes etmemek lazım. Çünkü bir kadın olarak bence çok daha dezavantajlıyız.
Ne yazık ki.
Evet, yani hani kadının kendi işini halletmesi hala toplumumuzda böyle o güçlü kadın imajı hala e, zor diyebilirim. Yani onun bir toplumsal bir baskısı var. E, ama onun haricinde ben mesela kadınların iş hayatında kesinlikle çok başarılı olduklarına inanıyorum. Hatta bizim de çalışanlarımızın yani yüzde doksan dokuzu diyebilirim kadın. Kadınlar çünkü gerçekten çok kararlı, ne istediğini bilen ve çalışması kolay insanlar.
Hedefi koyduğunda, e, başarmak için çok çabalayan.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Yani kadınla, kadınlar bence o anlamda iş hayatında çok başarılı olma potansiyelleri çok yüksek. Ya bir markayı sıfırdan kurmak çok zor bir şey. Hele ki yalnız olmak bence kesinlikle çok daha zor bir şey. Ya bizim oradaki en büyük avantajımız aslında üç ortak olarak başlamak oldu. Çünkü hepimiz birbirimizi her alanda tamamladık e, ve farklı iş bölüşümleri yaptık.
Evet. Hı hı.
E, bence en önemli kısım burada çok çalışmak. Yani ben hatırlıyorum benim ilk iki senem, hatta yani kızların ilk iki senesi, yani gece ikide ofisten çıkıp yani sabah dokuzda geri gel- gelmekle geçti. Yani bir noktada gerçekten şey düşünüyordum, yani bu hiç hep böyle mi olacak, hiç bitecek mi falan.
Şu an benim öyle işte. <laughs> Ama sabredeyim değil mi?
Ya kesinlikle bence burada işte sabretmek en önemli kısım ee, ve çok çalışmak bence bu en önemlisi.
Güzel olacak.
İkincisi de pes etmemek. Çünkü ilk başta olumsuz çok fazla geri dönüş alıyorsun. E, satmak istediğin yerlerden hayır diyorsun.
Evet.
Giydirmek istediğin insanlar hani sen daha çok yenisin tepkisi veriyorlar. Ya onlar da pes etmemek lazım. Hani kendine ve ürününe eğer inanıyorsan bence tekrar tekrar şans vermek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bence bir şey başladıktan sonra yapamazsan yapamazsın ama en azından dersin ki çok sevdim bir şeyi, denedim ve olmadı.
Olmadı.
Ama e, pes etmek başka bir şey. Çünkü insan tekrardan o gücünü kolay bir şekilde toplayamayabiliyor.
Evet.
Ama dediğim gibi çok çalışmak ve pes etmemek bu işteki aynen en önemli nokta diyebilirim.
Sonuna kadar gitmek. Süper. Senden bunları duymak çok çok, e, önemli. Peki Informal'dan biraz bahsettin ama orayı biraz daha detaylı öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Yollarınız nasıl kesişti?
Informal'la bizim yollarımız nasıl kesişti? Bahsettiğim gibi Informal aslında bize bu Türkiye'deki hani bu maceramızda en çok inanan ve bizi ilk mağazasına, bünyesine davet eden ve kabul eden gruptu diyebilirim. O yüzden bizim için her zaman yeri ve önemi çok başka.
Hı hı.
Biz onların tabii ki kapısını çaldık.
Hı hı.
Bizim koleksiyonumuzu daha işte yeni ürünlerimizi çıkartmıştık ama koleksiyonumuzu daha piyasaya sürmemiştik. Onlarla bir toplantı ayarlamak istedik. Ee, onlar da ürünlerimizi gördüler, beğendiler, bize inandılar. Çünkü dediğim gibi yani karşılarında aslında yirmi dört yaşında üç tane genç kız vardı. Ama onlar bizim markamıza çok inandılar. O da bizim için gerçekten çok büyük bir motivasyon oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ve o günden bugüne de hala ilişkilerimizi çok güzel bir şekilde devam ettiriyoruz. E, onların her zaman çok desteğini gördük. Biz de her zaman onlar için hani çok özendik diyebilirim her türlü konuda.
Hı hı.
E, o yüzden güzel bir işbirliğini beraber devam ettiriyoruz.
Harika. E, Informal'ın zaten özellikle sizin ürün grubunuzun çok, e, önemli olduğu çok özel lokasyonlarda yer alması da bu işbirliğini çok daha güçlü kılmış anladığım kadarıyla. Bodrum'da, e, Marmaris'teki Demaris mağazası, e, yaz deyince en çok tercih edilen mağazalardan. Ben de her gittiğimde, e, Moeva'nın böyle zengin koleksiyonunu görüyorum. Bayılarak çok tercih edildiğine de tanık oluyorum. E, Galata Port mağazasında da, e, bir koleksiyon, bir işbirliği yapılmıştı ve burada yaz döneminde ürünleriniz vardı.
Hı hı.
Aslında lokasyonlar da değil mi markanın, e, bir noktaya ulaşmasına çok önemli. In-Formal da bu anlamda bize çok cömert. E, ben de bu birlikteliğinizi, e, keyifle takip ediyorum.
Çok teşekkürler. Ya Gal- Informal'ın gerçekten çok e, lokasyonlar konusunda muhteşem <laughs> diyebilirim.
Evet, evet, gerçekten.
E, yani hani D Maris olsun, e, Bodrum Marina, Galata Port aslında yani Göcek'te de aynı şekilde.
Hı hı. Göcek'te de var değil mi sizin?
E, hepsi yani bence kesinlikle çok lüks ve aynı zamanda çok doğru bir kitleye hitap eden ve hani bütün markaların olmak isteyebilecekleri bir lokasyon.
Kitleyi hitap.
E, aynı zamanda mesela bu Galata Port mağazası yeni açıldı ama yani buraya içine girdiğiniz anda bile zaten çok etkileniyorsunuz. Çok güzel bir mağaza. Biz buraya özel evet bu sene e, bir işbirliği gerçekleştirdik ve özel bir koleksiyon çıkarttık. Hatta e, koleksiyonumuzun adını da Yeniden Doğuş koyduk. Böyle hani doğanın canlanmasıyla işte hep beraber yeniden böyle güzel rengarenk çok güzel bir koleksiyon yapalım. Dediğim gibi yazın enerjisini yansıtalım istedik.
Evet.
E, çok da başarılı oldu koleksiyon. Aynı zamanda Bodrum Marina'da da bir pop-up alanı yaptık bir aylık bir sürede.
Çok güzeldi. Hı hı. Hı hı.
Ee, oraya işte Moeva'ya özel böyle bir kısım işte shop in shop tarzında onun içine dahil ettik. Ya çok başarılı geçti. Ee, biz hani burada hem Informal'ın müşterisine hitap ederken aslında Moeva kadınının da özünü koruyup hani ne şekilde bu iki markayı birleştirebiliriz üzerine çok düşündük. Ama sonunda da çıkan sonuçtan çok memnunduk diyebilirim.
Evet, çok çok güzel bir koleksiyondu, renkler, detaylar. Yine böyle işbirlikleri gelir bence. Gelsin.
Bakalım neden <laughs> olmasın. İnşallah bakalım göreceğiz onu ilerleyen zamanlarda.
Süper, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi. Hem markanın, e, başarısını hem Informal'la olan birlikteliğin başarısını biz de böyle uzaktan, e, keyifle takipteyiz. Çok teşekkürler.
Ha, ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için de.